Lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay. Oo, lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay. Bir ömür vermedik mi, uğrunda ölmedik mi, taparca sevmedik mi biz seni? Acılar kederleri, yaş dolu bu gözleri, yakmadın mı içimizi? Caddenin ortasında, deplasman yollarında, haykırmadık mı Sakarya sana? Gönül verdik sevdana, anlattık tüm dünyaya, tuz bastık hep bu yaraya. Yeşil siyah bir arma, o armanın uğrunda, biter mi sandın Sakarya bu sevda? Sen düşerken liglerden, sımsıkı kenetlenen, bizlerdik peşinden gelen. Aşığız renklerine, yol verdik hayallere, düşsek ne fark eder sanki amatöre. Biz Adapazarlıyız, acıya alışkınız, vazgeçer miyiz sandınız? Sevinen tüm kahpeler, düştük diye gülenler, dinleyin ulan ibneler. O sevdanın ligi olmaz, tatangalar unutmaz, bunlar yanınıza kalmaz. Onurumuz bu sevda, gururumuz Sakarya, canlar kurban olsun sana feda. Yılmak yakışmaz asla deprem çocuklarına, enkaz altında kalsa da. Lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay oh. Lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay.